Senden doğru söylemeni istiyorum. Senin koyduğun lav nerede?
Senin tam altında şu an koyduğum lav.
Benim tam altımda. Ben de senin bir soluna koydum.
İn aşağı bakayım.
Tamam, ben sana güvenmeyeceğim. Buraya giriyorum.
Oğlum nasıl güvendin ya.
Aa doğru söylemişsin lan.
Evet ben çünkü dürüst insanım oğlum.
Yok lan, aa inanmış oldum ben sana. Ana doğru.
Evet senin lavın hemen solunda. Senin.
Şura.
Tam orada evet.
Seninki de en sağında.
İyi inanıyorum sana hadi.
Ben de sana inanıyorum, yine en soldan giriyorum. Aferin lan. Doğru söylemişsin oğlum.
Güven. Tabii ki. Lav senin şu solunda.
Burada mı?
Aynen öyle orada.
Sen de en solunda. Evet, ben sana inanmak istiyorum da istemiyorum da. Bence sen bu kez bir yalan söyledin gibi. Gel aynı anda girelim.
İnan.
3, 2, 1 diyorsun bence.
İnanmak istemiyor musun bana?
Girdim. <laughs> Şerefsiz. Senin yalan atacağını bildiğim için ben de attım. Niye aynı anda doğruları söyleyip aynı anda yalan söyledik?
Tabii efendim tabii.
Biz nasıl çakalız ya?
Lav senin şu tarafında.
Şura mı?
Aynen. Benim de ben de burada ben.
Senin de... Aynen.
Sen preze atıyorsun ha.
Girdim.
He he.
Oğlum.
Yumruk. Gel yumruk yumruğa vs hadi.
Yo bir dakika. Gel gel. Gel. Ay.
He.
Kaç canı kaldı?
Koydum.
Hayır.
Daha.